Arı git. Arılar. Arılaaaar. Şimdi gözümde canlandılar. Arılaaaar. Arılaaaar. Beni bu akşam ağlattılar. Sen başa bela Dilber. Her derde deva esmer. Salına salına gizlice. Lan doğru diyorsunuz ha, ağaç adam gelmesin. Doğru doğru. Kaç! Ulan ağzıma sıçayım. Allah'ım şom ağzıma. Hadi sol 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 sağ. Şuna bak, bulutlardan bak. Tarlalara bak. Yemişlere bak. Şu evin düzenine bak. Şu hala yere değmeyen ballara, şu aydınlatma sistemine, şu çiçeklere bir bakar mısın? Lütfen. Ya komşumun havuzu var ya. Ha benim de var. Oha benim iki tane var. <laughs> Havuzu severim. Havuza gireceğim. Allah'ım. Ben acaba demek ki ruhumu kapitalizme mi sattım? Vay çap. Messi. Gel buraya bebeğim. İnce bilek hareketleriyle kaçmaya çalışıyorlar ben. Yer mi? Yer mi Müco? No he doesn't. Şimdi hani bu lavabo mu oluyor, küvet mi oluyor? Küvettir. Böyle bir lavabo olmaz. Evet küvet küvet tamam küvet. İlk görüşte şey yapamadım.
Koş, koşun abi. Koş, koş.
Abo.
<laughs> Abi geri dön, geri dön, geri dön.
SA. Aa.
Direkt tanıyacaklar abi. Herifi vurun indirin.
Hocam tamam gittim, görüşürüz. Selam ben Franklin. SSK'lı bir işte çalışmak istiyorum. Sweetie dedi. Hanginiz dedi lan? Hanginiz dediyse ona koşacağım. Onda manitası varmış. Telefon çaldığına göre. Bu da telefonla konuşuyor. Manitası var. O zaman sen kaldın. Aa bu. Neyse burada yoldan çıkarız biz. Çimdir, tohumdur, şudur, budur, ıvır zıvır. La patlıcan kaldı dışarıda. Patlıcan dolması tarifi vardı. Patlıcan dolması yapalım.